Merhaba hanımlar. Şimdi size bu modeli göstereceğim, anlatımını yapacağım. Eğer e, kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olup videomu izleyip e, beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim. Şimdi bu modelimizi yapmaya başlayalım. Bu modelimizi yapmaya başlamadan önce e, istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Yazmanızın içinde hangi renkler varsa onları kullanabilirsiniz. Ben şimdi elimdeki örnek bezim olduğu için bu renkleri kullanmayı tercih ettim. Siz istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi hanımlar, bu arada kaç tane koymuşuz? iki, dört, altı, sekiz. iki, dört, altı, yedi ve sekizinciye batıyoruz. sekiz tane boşluk koymuşuz. Düz zürafa gitmişiz. Şuradaki ipimizi de keselim. Daha rahat anlatayım size. sekiz tane zürafa, boş zürafa yapmışız. dokuzuncuyu yaptığımızda birazcık bol bırakıyoruz ki köprü oluşturalım. Şuranın köprüsünü oluşturalım. Biraz bol bıraktım bakın. Buradan köprüyü atıyoruz. Bu tarafa doğru geçiyoruz. Ve bir tane kirpik yapıyoruz. Boş kirpik yapıyoruz. Şu şekilde. Bakın. Ve ikincisini yapıyoruz. İkincisini yapıp üstten tepesine batıyoruz. Yavaşça yapıyorum ki modeli daha rahat anlatayım diye. Ve üst battığımız yere tekrar bir tane daha kirpik yapıyoruz. Şu şekilde bakın. Bir tane daha yapıyoruz. Ve bunun tepesine batıp düğüm atıyoruz. Böyle yaparak dört tane yapacağız. bir, iki, üç ve dört. Bir tane kirpik yapıyoruz. İkincisini de yapıyoruz. Ve tepesine batıyoruz. Düğüm atıyoruz. Bakın. bir, iki ve üç oldu. Bir tane daha yapıp bir ve ikincisini yaptık. Şu şekilde bakın.
Şöyle. İkinciyi yaptık. Tepesine çıkıyoruz ve düğüm atıyoruz. Düğüm atıyoruz. Kaç olmuş? bir, iki, üç ve dört. Dördüncüyü yaptık ve şu diğer yaptığımızla şöyle yakından göstereyim. Diğer yaptığımızla şunun tepesinden birleştireceğiz. Bakın şöyle birleştirelim. Onu düzeltiriz şu şekilde. Bir köprü oluşturuyoruz. Küçük. Şöyle yakınlaştırayım. Netleşsin. Şöyle bir köprü atıyoruz. Bakın şu üstte şöyle. Yani demeyin ki bu düzgün olmadı demeyin. Çünkü e, yapıldığı zaman, aşağı inildiği zaman kendiliğinden düzeliyor. Şöyle bakın. Kendiliğinden düzelecek. Aşağı indiğimiz zaman burası düzeliyor. Yani düzelmiyor diye kafanızı karıştırmayın. Şu şekilde köprüye attık. Buraya dört tane boş kiprik yapıyoruz. iki, üç ve dört. Şu şekilde aşağı ineceğiz. Bol bırakarak şöyle göstereyim. Bol bırakarak bir saniye. Şöyle bol bıraktık. Aşağı iniyoruz. Bol bırakıp aşağı iniyoruz. Şu şekilde bakın düzeldi. Bol bırakıp aşağı iniyoruz. Bakın düzeldi. Aşağı indiğimiz zaman düzeliyor. Şimdi bunun ortasına bir tane boş kirpik yapacağız. Buraya çileğimizi yapabilelim. Bir tane daha yapacağız buraya.
Şu şekilde bir tane daha kiprik. Şuradaki bu ortadaki boş kirpiği çileğimiz yapılacak. Şimdi yukarı çıkacağız tekrar. Bir tane boş kirpik. Bir tane dolu kirpik. Bir tane boş. Bir tane dolu. Şu şekilde. Yani demeyin ki ben yukarıya kadar çıktım ama benimki eğri oldu, bozuldu diye düşünmeyin. O aşağı indiğiniz zaman o kendiliğinden düzelecek. Bakın bir, iki, üç ve dört. Yukarıya çıkıyoruz. Düğümü atıyoruz. Şu şekilde. Şimdi aşağı doğru ineceğiz. Bakın şu şekilde. Aşağı doğru indik ve ikinci korumuzda aşağı doğru iniyoruz. Üçüncüyü yapıyoruz. Üçüncü korumuzu aşağı doğru iniyoruz ve son. Şu şekilde aşağı indik. Bakın. Bakın şu şekilde. Şöyle. Ve bunu aşağı indirip burada düğümümüzü atıp bunu burada bitirelim. Bunu burada bitirelim ve çileklerimize geçelim. Bunu buraya ben düğümledim. Bu ortadaki boş zürafaya şu şekilde bakın. Şunun gibi ortadaki boş zürafaya düğümümü attım ve buraya altı tane kirpik yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş ve altıncı. Yavaş yapıyorum ki hani daha rahat anlatabileyim diye. altı tane kirpik yaptık. İsterseniz şunları şu şekilde aşağı indireyim. Daha rahat anlatayım sizlere. Şu şekilde. Bakın. Tepelerine batıp köprü oluşturuyoruz. Yanlış yaptım. Şu şekilde. Yazmanızın hangi rengi varsa her renginden yapabilirsiniz. Rengarenk çok güzel bir model. Hem gösterişli hem biraz iri sevenler için güzel bir model. Şimdi buradan bir tane e, yandan kiprik oluşturacağız. Biraz şöyle bombeli bir yandan kiprik oluşturacağız. Şimdi tekrar aynı yere gideceğiz. Eksilterekten küçülteceğiz. Şimdi aynı şekilde bir tane buraya kirpik yapacağız. Bakın. Eksilerek çıkacağız. Ta ki sayımız sıfıra çıkana kadar. Bir tane daha kirpik. Şu şekilde bakın. Çileğimiz olmaya başladı. Bir tane daha kirpik. Şöyle bakın. Bir tane daha kirpik yapacağız. Ve modelimiz bitti. Bu kadar. Bakın.
Şöyle. Buraya bir tane daha ben renk koyayım. Ondan sonra tekrar görüşelim. Bakın hanımlar, bu da bitti. Yazmanızın hangi rengi varsa o renklerden rengarenk yapıp yazmanızı güzelleştirebilirsiniz. Biraz iri modelleri sevenler için, çok iri değil ama iri sevenler için güzel bir ideal bir model yapmanızı tercih ederim. Herkese kolay gelsin.